Selamlar arkadaşlar. Bugün One Piece Live Action dizisi hakkında konuşacağım. Şimdi bir an önce videoya geçeyim. İyi seyirler. Öncelikle bu benim için bir ilk, çünkü ilk kez bir diziye tepki videosu çekiyorum ve ayrıca karşımda bir metin yok, yani tamamen doğaçlama bir şekilde ne düşünüyorsam onu size aktaracağım. Öncelikle dizinin tam sekiz bölümünde izledim. Zaten ben One Piece'e de sizin sayenizde yeni başladığım için dizinin baz aldığı kısma tamamen hakimim. Yani henüz yüz yetmişinci bölümde falanım ve dizi ilk kırk dört bölümü anlatıyor. O yüzden bu süreçte yani güncel olanlara göre çok çok daha konuya hakimim. Dizinin orijinal dili İngilizce olmasına rağmen Japonca dublajı animenin orijinal seslendirmenleri tarafından yapıldığı için izlerken beni çok yormadı. Karakter tasarımları da zaten animeye çok böyle benzer bir şekilde hazırlanmış. Bu benim çok hoşuma gitti. O yüzden tamamen böyle animeye hakim bir şekilde hiçbir şekilde bir yabancılık hissetmeden diziyi izleyebildim. İşin bir diğer tarafı ise Eiichiro Oda'nın dizinin tüm çekimlerine müdahale ediyor olması. Zaten senaryo ekibinin de başındaymış. O yüzden animeye uygun olmadığını düşündüğü veya çok büyük değişiklikleri önleyerek tamamen bizim alışık olduğumuz sürecin işlenmesini sağlamış. Yapılan diğer live action'ları düşündüğümüzde işte Bleach olsun, Full Metal Alchemist olsun, One Piece çok daha başarılı bir iş olmuş bence. Çünkü hem karakterler hem de C G I kalitesi bence çok yerindeydi. Karakterlerin yeteneklerini, özelliklerini animeye göre çok düzgün bir şekilde uyarlamışlar. Full Metal Alchemist live action'ında da yetenek kullanımı, simya kullanımı vesaire tamam güzeldi ama karakterlerin genel tasarımı göze çok batacak şekildeydi. O yüzden One Piece çok çok daha doğal bir süreç geçirmiş. Bence sadece sıkıntı olan şey şuydu: Zoro Sanji'ye göre daha çelimsizdi. Yani karakter çok fazla spor yapan, çok fazla antrenman yapan biriyken live action dizide, bu Netflix dizisinde Zoro gayet ince, zayıf ama yine formu yerinde olan bir adam. Ama Sanji ona kıyasla daha kaslı, daha yapılı ve daha kalıplı duruyor. Bu biraz göze batıyor açıkçası. Çünkü ben animeye başladığımdan beri Zoro'yu elinde işte ağırlıkları, dumbbell'ları, antrenmanlarıyla gayet kaslı, güçlü bir adam olarak izledim. Ama live action dizide bu tam tersi, böyle daha zayıf, daha narin bir havayla verilmiş. O yüzden bu biraz göze batıyor. Buggy'ye bayıldım. Animede de çok salak saçma bir yapısı vardı. Ee, zaten bir palyaço olduğu için hafif kafadan kontak, çatlak bir adam olması çok normal. Ama dizide bu kadar güzel işleneceğini kesinlikle düşünmüyordum. Görüntüsü olsun, yeteneği olsun, ondan sonra tamamen karakterini gerçekten güzelce yansıtmışlar. O deli, çatlak, kafadan kontak hali çok iyi işlenmişti. Ben bunu çok beğendim. Özellikle beklediğim bir iki nokta vardı ve bunlardan bir tanesi Nami'nin o final taraftaki, yani final bölümdeki Nami'nin e, haritalar yok edildikten sonraki Luffy'ye duyduğu minnet, teşekkür havasını vermediler. Çünkü Arlong'un sahip olduğu her şey Nami'nin eseriydi ve sırf artık ondan faydalanamasın diye Luffy bunları yok etti. Ancak animede bu çok güzel bir şekilde dile getirilirken Burada dile getirilmedi. Yani sadece artık onun yaptıkları olmazsa bir hiçsin denerek Arlong alt edildi ve Nami bunu bilmedi, yani duymadı bile. Aralarda çok güzel küçük değişiklikler yapılmış. İşte ilk karşılaşmalar birazcık daha farklı, bazı olayların yaşandığı mekanlar farklı, karakterlerin görünüş sırası bazen diğerlerinden daha farklı bir şekilde ele alınmış. Bunlar çok güzel değiştirilmiş, çok güzel desteklenmiş. Bunlar da çok fazla göze batmıyor çünkü küçük değişikliklerle bunu yapmışlar. Buggy ve Alvida'nın ikinci karşılaşmaları, yani Luffy'nin peşine düştükleri sıradaki karşılaşmalarında Alvida daha zayıftı diye hatırlıyorum. Yani ilkinde tamam korkunç kilolu bir kadınken daha sonra yine o da bir şeytan meyvesi yiyip daha zayıf, daha güzel bir kadın formunda gelip Buggy ile işbirliği yapmıştı diye hatırlıyorum. Burada da tam tersi, bir barda ama Alvida tamamen kendi eski vücudundayken karşılaştılar. Mesela bu da bir değişiklikti. Ayrıca en beğendiğim nokta şu oldu. Dediğim gibi kırk dört bölümü sekiz bölüme sığdırdıkları için büyük kısmını değiştirip, yani bazı çok uzatılmış olayları atlayıp hemen sonuç odaklı bir şekilde ilerlemişler. Bu gayet güzeldi çünkü animede bazı fight sahneleri, yani bazı kavga sahneleri yaklaşık beş altı bölüme yayıldığından çok uzatıldı. Mesela Mihawk ve Don Krieg'in kavgası, yani dövüşleri ondan öncesinde çok daha uzun bir şekilde Luffy ile olan bir süreçten geçiyordu. Ama biz direkt Don Krieg'i böyle hemen hızlı bir şekilde alt edilerek, alt edilmiş olarak gördük. O yüzden böyle küçük atlamalar, böyle geçiştirmeler vesaire çok güzeldi. Mihawk'ın Zoro ile olan düellosu da yine gayet birebir güzel bir şekilde yansıtılmış. Ben diziyi gayet beğendim bu arada. Sosyal medya bu konuda çok ikiye üçe bölünmüş vaziyette. İşte beğenen, beğenmeyen tamam. İşte karakter tasarımları, cast seçimi vesaire çok fazla eleştirilmiş. Ama bence hem Luffy çok güzel yansıtılmış, hem Nami, Zoro'nun dediğim gibi tamamen fiziki bir sıkıntısı var. E, Sanji'nin yetenekleri de gayet güzel gösterildi bence. Karakterin ellerini kullanmadan dövüşmesine sadık kalmaları çok iyi olmuş. Live action'ları baz aldığımda ben One Piece'i çok başarılı buldum. Yani Netflix bu konuda çok güzel bir iş çıkarmış. Zaten ana serinin başındaki adam da bu projeye müdahale ettiği için doğallığın çok da kaybolmasına izin vermemişler. Bu güzel olmuş. Yani One Piece için söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi ilk kez doğaçlama konuşuyorum. Ee, karşımda bir metin yok. Tamamen diziyle ilgili ne düşünüyorsam onları söylüyorum. O yüzden e, dediğim gibi kulağa tuhaf gelebilir. Ama eğer isterseniz ara ara bu tarz doğaçlama videolar da gelebilir. Yani gelecek olan filmdir, incelemedir, tepkidir, fragmandır, haberdir. Böyle hızlı bir şekilde tamamen ne düşünüyorsam bunları size aktarabilirim. Sonuç olarak e, daha öncekiler gibi bir bilgi videosu vermediğim için yazılı bir metne ihtiyacım olmadığını düşündüm. Ta- yine sadece kendi temel düşüncelerim yer alıyor çünkü. O zaman siz ne düşünüyorsunuz? One Piece beklentilerinizi karşıladı mı? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz.